Adım Melkan Gürsel, Galatasaray Lisesi'ni bitirdim. Arkasından bütün öğrencilerin de Türkiye'de girdiği gibi üniversite yerleştirme sınavlarına katıldım. Orada İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünü kazandım. Arkasından üniversite eğitiminin sonrasında da Barcelona Katalunya Politeknik Üniversitesi'nde master programını devam ettirdim. Ondan sonra da zaten kısa bir süre sonra Türkiye'ye döndüm ve Tabanlıoğlu Mimarlık'ta çalışmaya başladım. Bir tabii ki hazırlanıyoruz üniversite sınavlarına ve ders alıyoruz. Benim de e, Türkçe hocamın kızı mimarlık fakültesini kazanmıştı. Ve derse gidiyorum, sürekli evde böyle maketler görüyorum. Ve o maketler beni o kadar çok etkiledi ki. Ve bir anda karar verdim. Dedim ki ben de mimar olmalıyım dedim. Yani hiç böyle esasında mimarlıkta hiç aklımda yoktu. Şimdi bence mimarlık dediğiniz şey sadece okuyarak öğrenilmez. Mimarlık yaşanarak ve yaşayarak öğrenilir. Bir kere her şeyden önce insanları anlamak gerekiyor. Çünkü mimarlık insanlar için. Ama sadece tek tip insanı anlamakla da yetmiyor bu işler. Birçok insanın isteklerinin ne olabileceği konusunda bir duyarlılık göstermeniz gerekli. O yüzden de bol bol gezeceksiniz, bol bol yaşayacaksınız. Birçok şeyi yaşayacaksınız. Ve tabii ki çalışmak, yani bu her meslek alanında böyle çalışmadan bu işler olmaz. Ama sadece okula güvenerek de bir şey olmaz. Çünkü sonuçta okul size bir disiplin getirir. Yani bir öğrenmeniz konusunda sizi bir yola bir şekilde sokar. Ama o yol sizin yolunuzdur. Sadece bir ofis açmak mimarlık yapmak demek değil. Bir ofis açtığınız zaman o ofisin birçok derdini de esasında birlikte açmış oluyorsunuz. Bir müessese. Yani bu müessese mimarlık da yapabilir, başka bir şey de yapabilir ama bir işletme açıyorsunuz. Bir işletme açmak demek birçok mesuliyeti bir günde omuzlarınıza almak gerek demektir. E neden siz en güzel yetişeceğiniz zamanı? Çünkü mimarlıkta hem okulda gelişiyorsunuz hem okulda yetişiyorsunuz ama onun esasında işin gerçeği hayatta yetişiyorsunuz. Şöyle bir gerçek var ki okul döneminde anca ne hayal etmeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz. Okuldan sonra o hayalleri gerçeğe dönüştürüp nasıl mimar olacaksınız, esas nasıl mimar oldum diyeceksiniz, onu öğrenirsiniz. Bence bu iki süreci ıskalamamak gerekiyor. İkisini bir arada yaşamak gerekiyor iyi bir mimar olabilmek için. Bir kere mimari proje gerçekleştirebilmek için iyi bir müşteriye ihtiyacınız var. İyi bir işverene ihtiyacınız var. Çünkü her hayal bir şekilde bir ekonomiyle birleşince gerçek olabiliyor. En büyük zorluk o işvereni bulabilmekte bence. Herhalde dünyanın en katı kuralları Türkiye'de var ama bu kadar çarpık kentleşme de nereden çıkıyor onu da bir merak ediyoruz. Çünkü maalesef Türkiye'de şöyle bir hem zorunluluk hem de bir ne diyeyim size esneklik var. Yani kurallar çok katı. Bazen sizin mimari projeleri yapmanızda önünüze çok büyük bir set olarak çıkabiliyor.
Gene aynı şekilde tabii ki burası bir deprem bölgesi. Onun getirdiği birçok e, regülasyon var. Onlara da bir şekilde uymak durumundasınız. Bunlar da mimari olaraktan kısıtlıyor. Çünkü mimari dediğiniz şey sadece bir tek mimarlıktan ibaret değil. Bunu birçok disiplini koordine etmek demek mimari. İlk önce başta mühendisler, e, bu konuyla ilgili uzmanlar, bütün bunların hepsinin bir şekilde maestrosu oluyorsunuz proje sürecinde. Hepsinin getirdiği zorluklar var. E, işte seçilen statik sistemler e, veya mekanik gereklilikler, bunların hepsi sizin projenizde size karşı duran veya halletmeniz gereken, çözmeniz gereken unsurlar oluşturabiliyor ve bazen ilk baştaki hayallerinizden e, fedakarlıklar yapmanız da gerekebiliyor. Tam aynısını tavizler vermeniz gerekebiliyor. Aynısını yapamıyorsunuz düşündüğünüz şeylerin. Bu mesleği iyi ki seçmişim. Çünkü ben e, insanların hayatlarına dokunmayı seviyorum. E, ve mimarlık size bu konuda çok büyük bir şans tanıyor. Doğru kullanabilirseniz. E, birçok meslekteki yapılan başarıların hepsi unutuluyor. Çok egoistçe ama bir mimari proje yaptığınız zaman siz ölüyorsunuz, o proje kalıyor.